Merhaba, arkadaşıyla Minecraft oynamak isteyen kardeşim, hoş geldin. Şimdi sana Minecraft'ı nasıl arkadaşınla beraber oynayabileceğini göstereceğim. İlk olarak orijinal bir Minecraft'a ihtiyacım var. Tamam. İlk olarak Essential Mod. Abi buraya geldik. İndiriyorsun abi. İndirilenlere geliyor. İndirilenlerden açıyorsun. Get Start diyorsun. Minecraft Launcher'ını seçiyorsun. Buna tıklıyorsun abi. Buradan en üst sürümü seçiyorsun. Fabric diyorsun. Ben de şu an Minecraft açık olduğu için ve daha önce kurduğum için kurmayacağım. Create install yapıyorsun. Bitiyor. Burası bitti diyoruz. Zaten bundan sonra hiçbir işlem yapmıyorsun bu arada. Bunu yaptın ya. Bunu yaptın. Minecraft'a geliyorsun abi. Minecraft'ta direkt zaten senin buraya geliyor. Ha, buraya gelmedi mi? Yüklenmelere geliyorsun. Yeni yükleme diyorsun. Burada zaten çıkar. Burada çıkıyor. Ama %1 milyon zaten gelecek buraya. Abi bunu alıyorsun. Oyna dediğin an açılıyor. Şimdi arkadaşım nasıl oynayacağım falan diyorsun. Mesela arkadaşın da bunu aynı şekilde kuracak ve bu ekrana gelecek. Buradan sosyal diyeceksin. Bir şeyleri etiketleyeceksin. 13 yaşından büyüğüm falan çıkacak. Onları tamam diyeceksin. Ondan sonra şuraya add friends'ten tık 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 arkadaşın ismini yazıp ekliyorsun. Zaten arkadaşın sana istek atınca buraya geliyor, onaylıyorsun. İşin bitti. Ben sana şimdi shader pack kurmayı göstereceğim. Sildur Shaders'a geliyoruz abi. Sildur Shaders'a geldik. Buraya giriyorsun. Buradan Downloads'a tıklıyorsun. Buradan buna tıklıyorsun. Virüs girecek mi diye korkma çünkü virüs yok. Burada bir şey çıkmıyor gördüğünüz gibi. Önce description'ı tıklıyorsun, sonra tekrar files'a geliyorsun. Tamam, açıldı. En üst sürümü indir abi. Zaten en son versiyonda oynayacağımız için bunu indiriyorsun. İndirdiğin gibi zaten bilgisayarına geliyor. Şimdi abi ben bunu nereye atacağım? Abi bunu indirdin. 4 saniye sonra direkt zaten otomatik inecek buraya. Aynen öyle. Geldi. Şimdi bunu alıyorsun. Bu cepte. İndirilenlerde kalsın bu. Iris Installer. Buna geliyorsun abi. Direkt home kısmını atarsa Download Now'a tıklayın. Direkt download. Yap gitsin. Ben ikinci kez yaptığım için. Bu arada bunlardan her şeyden önce şunu söyleyeyim. Eğer bir Java'nız yoksa gidin Java'yı kurun. Java'yı kurmak için de buradan geliyorsun. Java'yı masaüstüne indir yapıyorsun, indiriyorsun, geçiyorsun. Java'yı kurun abi. Şimdi gel abicim. Insta bunu şey yap, birlikte aç Java.
Bu ekran açıldı. En son sürümü seçtik. Iris artı Fabric yapıyorsun. Install yapıyorsun. Install yaptıktan sonra Windows R yüzde appdata yüzde yaptık. Nokta Minecraft'a gel. Mods klasöründe Iris Fabric'i göreceksin. Bunu kopyala. Sonra gel. Hiç hiç elini bozma. Buna tıkla. Sonra gel buna tıkla. Sonra gel. Burada mod klasörü var. Hepsini bunun içine at. Hepsini bunun içine at. Sonra geri gel. Geri gel. Minecraft Launcher'ı geri aç. Eğer diyelim ki yaptın. Ama abi benimki Iris install açmıyor. CMD kod hatası veriyor, açmıyor. Şimdi eğer böyle bir hata alıyorsanız yüksek ihtimalle Java'nız bozuktur. Java'yı silip tekrar yükleyebilirsiniz ama bu yöntemi de deneyebilirsiniz. Bu yöntemde size verilen o hata kodunu önce C'de çağırıyoruz. Ekranda gösterdiğim kodu yapıştırıyoruz ve işlem bitiyor. Enter'a tıkladığımız zaman otomatik açıyor installer kısmını ve indirmeye başlıyoruz. Aynı videodaki gibi devam ettiriyoruz. Essential'ı da başlatmayı unutmayın. Hemen yeni bir dünya oluşturalım. Sizde shader gelmedi. Neden? Çünkü shader'ı atmadık. Shader'ı atmak için ayarlar, görüntü ayarları, shader pack'leri. Benim burada var. Shader pack klasörünü aç diyeceksin. Yani şuradan yeni bir indirilenler klasörü açayım. İndirilenlerde duruyor. Bunu alıp buraya attığım zaman shader'ımız çalışacak. Zaten benim attığım için bir daha atmama gerek yok. Buraya atıyoruz ve işlem tamam. Artık arkadaşınızla shader'lı bir şekilde Minecraft atabilirsiniz. Arkadaşlar eğer içeriğimi beğendiyseniz abone olabilir ve like atabilirsiniz. Her akşam saat 8.30'da canlı yayındayız. Twitch ve Kick olmak üzere. Linkler açıklamada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.